Peki, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Başkanım, ben de size bunu hediye edeyim.
7 bölgeden 7 kırmızı dosya. İçinde 365 oda ve borsa başkanının Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na destek imzası var.
Aklımız ve kalbimiz Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu ile birlikte.
Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Salih Zeki Murzioğlu, Karadeniz bölgesini temsilen konuştu. Murzioğlu gibi bulunduğu bölgeyi temsil eden 6 oda başkanı da çantasında Rifat Hisarcıklıoğlu'na destek imzalarıyla Ankara'daydı.
1 Ağustos'ta 69. su yapılacak olan Türkiye Odalar Borsalar Birliği Genel Kurulu'nda başkanlığın Rıfat Bey ile devam etmesi noktasında ortak kararımızı aldık.
Kameraların karşısına geçen oda başkanları ortak kararla Rifat Hisarcıklıoğlu'nun 1 Ağustos'taki genel kuruldan yeniden başkan olarak çıkmasını istedi.
Bundaki en önemli sebep Rıfat Başkanımızın geçmiş 11-12 yıllarındaki Türk özel sektörüne yaptığı katkı. Türkiye'nin 2023 vizyonuna Türk özel sektörünün Rıfat Başkanımızla ulaşabileceğimize inanıyoruz. Kendisinin bu dönemde aday olarak göstermek istiyoruz.
Rıfat Hisarcıklıoğlu Bey'in Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanlığına getirilmesinin ve seçimlerde desteklenmesinin doğru olduğunu düşünüyoruz.
Rifat Hisarcıklıoğlu TOBB başkanlığında 12 yılı yani 3 dönemi geride bırakıyor. Görev süresinin sona ermesine günler kala Hisarcıklıoğlu'nun yerel seçimlerle iş dünyasından siyasete kayacağı iddia ediliyor. Oda başkanları ise tüm iddialara rağmen başkanlık koltuğunu bir kez daha Rifat Hisarcıklıoğlu'na teslim etme arzusunda.
Bizim herhangi bir B planımız yok şu anda. Bu yolda yürüyoruz.